Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle güzel modelleri göstereceğim arkadaşlar, bakın. Daha önce video çektiğimiz ve yelek modeli. Bakın arkadaşlar, şöyle yine bir yelek modelimiz daha var. Şöyle bir model daha var. Çok güzel ve hoş duran bir model. Bakın. Eğer beğendiğiniz model varsa arkadaşlar yazarsanız yorumlarda ben size video linkini paylaşırım sizlerle. <coughs> Bakın şöyle bir modelimiz var. Bebek yeleği olur. Bakın. Süveter olur. Atkı bere de olur. Şöyle bakın, kalan ipleri, renkli ipleri değerlendirmek için yine güzel bir modelimiz. Ve bebek örgülerinde güzel kullanılabilir. <coughs> Bakın şöyle bir modelimiz daha var. Hem yelek olur. Bakın. Hem de bebek örgülerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yıldız modeli. Bu şekilde bu da çok güzel bir model. Şöyle bir modelimiz var. Yine beğenen varsa linkini paylaşacağım arkadaşlar. Bakın şöyle tekrardan yelek modelim var. Alize iple çalıştığım. Şöyle tekrardan bakın. Çok hoş duran ve yapımı kolay olan bir model. Yine bu da güzel bir modellerden. Bakın arkadaşlar, şöyle çok hoş duran. Bakın. Yine bu modelde güzel bir model. Ve yeleklere de gerçekten çok yakışan bir model. Yani görüyorum ben bazı tam anlatımlı yeleklerde çok güzel olmuş. Bakın şöyle yine bir modelimiz var. Şöyle bakın, yakından göstereyim. Bakın. Bakın şöyle tekrardan bakın arkadaşlar. Bu model de çok güzel. Bakın şöyle yaprak gibi duran. Biraz kırıştı ama çok güzel duruyor. Bakın gördüğünüz gibi şöyle. Bu modelde yelek olarak çok güzel. Evet arkadaşlar. Şöyle yine bir yelek modeli bakın. Şöyle kol ve yaka kesimini de anlatmıştım arkadaşlar. Yeleği örüp kol kesimini. Burası da bakın yaka kesimi. Kısaca farklı bir videoda anlatmıştım. Yani yine soranlar olursa video linkini paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle bakın, hoş ve güzel bir model daha. Bu da yelek modeli. Anne yeleği olur, çeyizlik yelek olur.
Güzel bir model arkadaşlar. Şöyle bir modelimiz daha var. Gerçekten bakın süveter olur. Erkek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Atkı örülebilir. Çok güzel bir model. Bakın şöyle bir hoş, hoş bir modelimiz daha var. Bakın. Bluzlar örülür, hırka, yelek. Dilediğiniz örgülerde de kullanabileceğimiz güzel bir model. Yine şöyle güzel bir modelimiz daha var. Ajurlu. Şöyle kenara kaldırayım arkadaşlar. Bakın. Hırka olur, yelek olur, yazlık bluzlar olur. Şöyle bir yelek modelimiz daha var. Şöyle tığla tığ yelek. Bakın arkadaşlar yelek olur, atkı, şal olur. Bakın gerçekten güzel bir model. Şal da olur. Kare şal yapabilirsiniz. Yelek yapabilirsiniz. Yine şöyle güzel bir bakın örgü modelimiz var. Şöyle tığla olan yine yelek modeli. Yelek olur, bebek battaniyesi olur. Dilediğiniz örgülerde de kullanabilirsiniz. Yine bir tığ işi daha. İlk başlarda ben tığla video çekiyordum arkadaşlar. Tığ modelleri, sonradan şiş modelleri çekmeye başladım. Bu da çok güzel. Bebek battaniyesi örebilirsiniz. Yelek örebilirsiniz. Alize iplerle yelek de yapabilirsiniz. Bakın şöyle yine bir küçük bir modelimiz daha var. Yine yelek modeli. Şöyle kalan veya artan ipleri değerlendirmek adına bebek örgülerimizde kullanabileceğimiz çok güzel bir model. Bu modeli de beğenerek örmüştüm arkadaşlar. Yine şöyle kalan iplerimizi değerlendirmek adına bakın güzel bir model çalışması. Sizler de eğer artan ipler, kalan yarım ipler varsa değerlendirebilirsiniz. Her sırasını farklı bir renkte yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar bakın şöyle bir model daha var. Yine bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Bluz örebilirsiniz. Şöyle yine bebek örgülerinde kullanabileceğimiz güzel bir model daha. Bakın. Yani bunlar bitirdiğim için burası kıvrışıyor arkadaşlar ama normalde bütün örüldüğü zaman böyle durmayacak. Bakın yine şöyle Alize ile çok güzel bir yelek modeli. Anne yeleği olur, çeyizlik yelek olur. Bakın. Şöyle bir modelimiz daha var. Bakın. Çok güzel yelek modeli olur. Bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz.
Şöyle Alize ile yine bir model daha kalpli. Bakın ters kalpli. Bununla da Alize yelekler örebilirsiniz. Bakın tığla olan bir yelek modeli daha arkadaşlar. Bu da bakın gördüğünüz gibi bu şekilde lastik bölümünü yapıp modelimizi uygulayabilirsiniz. Şöyle ahtapot şal modeli var. Bakın bunun da videosunu çekmiştim. Dilerseniz linkini paylaşırım sizlerle arkadaşlar. Kanalımda mevcut. Şöyle bakın çok güzel, hoş duran bir model. Bakın bunu Alize iple de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Yani örebilirsiniz. Yelekler örebilirsiniz. Şöyle tığla olan yine bebek battaniyesi olur. Bebek örgülerinde bebek yelekler olur. Alize iple yine yelek olur. Çok güzel bir model. Bu da yine bir bebek battaniyesi modeli arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir tane daha bir bebek battaniyesi modeli daha veya yelek de olur bu modelle. Yelek de yapılabilir. Çok güzel bir model. Şöyle yine yelek yapabilirsiniz bu modelle. Bu modelle yelek var zaten arkadaşlar. Yetişkin yeleği. Ben o yelekten çıkarmıştım. Bu şekilde yapmıştım. Şöyle bakın onun bir farklı deseni bakın. Bu şekilde de yelek var. Yelek yapabilirsiniz. Bakın bu da zaten bunun bir değişiği. Tığla yapılan güzel bir model. Şöyle şiş modelimiz. Bu da yelek modeli. Gördüğünüz gibi çok hoş duran bir model. Bakın arkadaşlar yine Alize iple çok hoş ve güzel duran bir model daha. Bakın. Yine şöyle şişle olan yelek olur. Bakın hırka olur. Bluz olur. Güzel bir model. Şöyle bu da yine Alize iple yelek olur arkadaşlar. Çeyizlik yelek, gelin yeleği olacak. Anne yeleği olur. Şöyle bakın bunu da tığla fıstıklı örmüştüm. Bunu da yine yelekler örebilirsiniz bu şekilde. Bakın yazlık yelek çok güzel olur arkadaşlar. Bir tane daha böyle bakın şişle olan güzel bir model. Gerçekten çok hoş duruyor bakın. Renginden dolayı biraz kapalı duruyor ama açık renkle, krem bir renkle çok güzel olur. Şöyle bakın arkadaşlar fıstıklı bir modelimiz var. Yine bu modelle bluzlar örebilirsiniz, hırkalar örebilirsiniz, bebek örgülerinde bebek yelekleri yapabilirsiniz.
Çok güzel bir model arkadaşlar. Şöyle bir tane daha bakın. Bir modelimiz bebek örgülerinde kullanabileceğimiz güzel bir model. Şöyle bebek battaniyesi yapabilirsiniz şunlarla. Bakın şu modelle çok güzel. Mesela normal battaniye de yapabilirsiniz arkadaşlar. TV battaniyesi olur. Kalan ipleri değerlendirmek adına güzel bir model. Yine şöyle bakın. Bu da şişle ama kalan iplerimizi değerlendirmek için güzel bir model. Şöyle bir modelimiz daha var. Bunun gibi daha binlerce, yüzlerce model var arkadaşlar. Bakın bu da çok güzel bir model. Şöyle. Yine bakın şöyle kalın bir iple çalışmışım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da çok hoş duran erkek modeli de olur. Yelekler, hırkalar olur, süveter olur. Dilediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakın bir modelimiz daha var. Çok güzel. Şöyle bakın. Alize iple çalıştığım bakın çok böyle sade, şık duran bir model arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel yelek olur bu modelle de. İpi de çok yakışmış bu modele.